Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Juncauto PLC ile Yıldız Üçgen kumanda devresinin uygulamasını gerçekleştireceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. PLC çizimini bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Videomuzun linkini bu videonun açıklama kısmına bırakırız. Linki tıklayarak izleyebilirsiniz. PLC'miz NPN PLC olduğundan dolayı girişi 0 volt, yani inputları 0 volt, çıkışı da 0 volttur. Bu nedenle 0 volt dağıtım klemensinden kablomuzu alıyoruz. Stop butonunun 1 nolu ucuna ve start butonunun 3 nolu ucuna bağlantı yapıyoruz. Start butonunun 4 nolu ucundan çıkıyoruz ve stop butonunun 2 nolu ucundan çıkıyoruz. PLC'mizin X kısmı olan X0 ve X1'i bağlıyoruz. Biz X0'ı hangisi, X1'i hangisi yaptığımızı çizim videosunda belirtmiştik. Daha sonra bizim sistemimizde görmüş olduğunuz gibi outputları burada. Burada 0 volt çıkışı var. Röllere bağlantı yaptık. Biz burada 3 tane çıkış kullandık. 0, 1, 2. 0, 1, 2 rölelerimizin komuşlarına faz vereceğiz. NO kontağı kullanacağız. Açık kontaklarından kontaktörlerin, ana kontaktörün, yıldız kontaktörün ve üçgen kontaktörün A1'lerine fazı vereceğiz. Arada zaman rölesi yok. Çünkü PLC içerisinde yazılım yaptığımızdan dolayı kendi içerisindeki zaman rölesi kullanıyoruz. Sadece termik röle kullanacağız. Termik röle PLC'ye uyarlamadığımız için ana kontaktörün A1'ine gidecek olan ucumuzu termik röle üzerinden geçişini sağlayacağız. Şimdi ilk önce 0 voltları vererek bağlantımıza başlayalım. 0 volt dağıtım klemenslerimiz bizim burada. Bu nedenle bir tane mavi kablomuzu buradaki 0 volt kısmına bağlıyoruz. Buradan çıkan kablomuzu ise stop butonun 1 nolu ucuna, stop butonun 1 nolu ucuna bir tane kablo alacağız. Onu ise start butonunun 3 nolu ucuna bağlantısını yapacağız. 0 volt dağıtım klemensinden gelen kablomuzu stop butonunun 1 nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Bunun yanına bir tane daha kablo bağlantısı yapıyoruz. Buradan çıkan kablomuzu ise start butonunun 3 nolu açık ucuna bağlıyoruz. Start butonunun açık kontağının 3 nolu ucuna bağlantımızı yapıyoruz. Start butonunun 4 nolu açık kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Bu çıkardığımız kablomuzu ise PLC'nin X1 ucuna bağlıyoruz. X0'ı stop butonu yapmıştık. X1'i ise start butonu belirtmiştik. PLC'nin buraya baktığımız zaman X0, X1, X2, X3 diye gidiyor. Biz buradaki kablolarımızı burada görmüş olduğunuz klemense 0, X0, X1, X2, X3 olacak şekilde sıraladık. Bu nedenle stop'tan gelen ucumuzu, stop butonundan gelen ucumuzu X0 klemensine bağlıyoruz.
Sürekli video çektiğim için her kabloyu buraya bağlamıyorum çünkü sök tak sök tak buradaki vidalar da hasar alıyor. Bu nedenle klemens girişlerine bu şekilde ben de bağlantı yaptım. Şimdi ise start butonunun kablosunu bağlayalım. Start butonu ise neye geliyordu? X1'e geliyordu. Stop butonu X0'dı. Start butonu ise X1'di. X1'e bağlıyorum. Input girişlerimizi yaptık. Output çıkışlarımız ise bizim zaten rölelere geldiğinden dolayı biz şimdi Y0, Y1 ve Y2 uçlarımızı kullanacağız. 3 tane röle kullanacağız. Bunların kom uçlarına kumanda sigortasından faz veriyoruz. Bu kısımlar kom, bu kısımlar ise NO. Yani biz komlara faz vereceğimiz için şöyle bir tane kabloyu önce 3. kısma koma veriyorum. Birbirlerine atlama yapacağım. Tek kabloyla kumanda sigortası giriş sağlayacağım. Bu bizim Y2 rölemiz. Y2 rölemizden çıkan kablomuzu Y1 rölesine giriş yapacağız. Y1 rölesine bir tane daha kablo bağlıyorum. Ona da bir tane daha kablo getiriyoruz. Aynı klemense gireceğiz. Y1 rölesinden çıkan kablomuzu ise Y0 rölesinin komucuna giriyoruz ve buraya bir tane daha kablo girişi sağlayacağım. Aynısına bir tane daha kablo bağlıyorum. Buradan çıkan kablomuzu ise kumanda sigortası çıkışına bağlıyorum. Rölelerin kom ucundan gelen kablomuzu ise kumanda sigortasının çıkışına bağlıyoruz. Böylelikle rölelere kom uçlarına fazı vermiş olduk. Şimdi ise Y0'dan, Y1'den ve Y2 uçlarından çıkarak ana kontaktör, yıldız kontaktör ve üçgen kontaktörlerin A1 uçlarına bağlantı yapıyoruz. Y0'a ait rölenin NO kontağına çıkmış olduğumuz kablomuzu şu an bağlıyoruz. Bu çıkan kablomuzu ana kontaktörün A1 ucuna bağlantısını yapacağız. PLC'nin Y0 çıkışı R1 rölesine giriş yapıyordu. R1 rölesi açık kontağa çıkmış olduğumuz kablomuzu ise bizim ana kontaktörün termin 95 kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Termin 96 NC kapalı kontağından çıkarak ana kontaktörümüzün, yani buradaki kontaktörümüzün A1 ucuna bağlantısını yapıyoruz. Termik rölenin 96 NC kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu ise kontaktörün A1 ucuna bağlantı yapıyoruz. Normalde termik rölenin kapalı kontağını PLC feedbackleri şekilde bağlantı yaparak hataya geçirebiliriz. Bu şekilde bağlantı yapabiliriz. Şimdi ise yıldız kontaktörümüzü bağlayalım. PLC'nin Y1 ucundan gelen bizim kablomuz buradaki röleye geliyordu. Buradaki rölenin açık kontağından çıkıyoruz. Yıldız kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz.
PLC'nin Y1 output kısmından çıkan kablomuz bizim röleye giriyordu. Rölenin açık kontağına ise buradaki yıldız kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. Şimdi ise PLC'nin Y2 kısmı 3. rölemize giriş yapıyordu. 3. rölemizi açık kontağından çıkarak üçgen kontaktörünü bağlıyoruz. PLC'nin Y3 kısmından çıkan kablomuz ise buradaki 3. rölemize geliyor. 3. rölemizi NO açık kontağından çıkarak üçgen kontaktörünün A1 ucuna bağlantısını yapıyoruz. PLC'nin Y3 output kısmından çıkan kablomuz bizim üçgen kontaktörün A1 ucuna giriş yapıyor. Şimdi kontaktörün çalışması için A2'lerini ise nötr bağlantısı yapıyoruz. Buradaki mavi klemensimiz bizim nötr dağıtım klemensinden geliyor. Bunu buradaki kontaktörün A2 ucuna bağlıyorum ve buraya bir tane daha kablo bağlantısı yapıyorum. Yani iki tane kablo giriyoruz. Biri nötr dağıtım klemensinden geliyor. Biri ise buradan çıkan yandaki kontaktörün A2 ucuna bağlantısını yapacağız. Buraya bir tane daha kablo bağlantısını yapıyorum. Yıldız kontaktörünün A2 ucuna çıkan kablomuzu ise ana kontaktörün A2 ucuna bağlantısını yapıyorum. Böylelikle devremiz hazır. Şimdi PLC'ye bağlanalım. Artık sistemi çalıştıralım. PLC bağlantımızı gerçekleştirdik. Online oluyoruz. Online olduğunda görmüş olduğunuz gibi stop butonu burada yeşil. Nedeni ise sahada kapalı kontak kullanıyoruz. Stop butonları, acil stoplar, vefa stoplar sahada kapalı kontak kullandığından dolayı biz de PLC çiziminde açık kontak kullanıyoruz. Çünkü kapalı kontak üzerinden sinyali gönderiyor. Sistemi hazır halde gösteriyor. Sisteme sadece bastığımızda enerji kesiyor. Durdurmaya yarıyor. Bakın şu an stop butonuna basıyorum. Buradaki sinyalimiz gelmiyor. Elimi çektim. Sinyal geldi. Start'a bastığımızda ise burası yeşil olacak. Ana kontaktör çekecek. Ana kontaktör çekince buradaki açık kontak çekerek mühürleme yapacak. Bakın mühürleme yaptı. Şu an start butonu çekili. Elimi çektim. Bak elim çekili olmasına rağmen mühürleme üzerinde devre tamamlıyor. Ana kontaktör çekince yıldız kontaktör devreye girdi. Zaman rölesi sayıyor. Süre sonunda ise yıldız devre dışı bırakıyor. Üçgeni ise devreye sokmaktadır. Sistemi bu şekilde çalıştırıyor. Daha sonra stop basıyoruz. Bakın bu şekilde sistemi kesiyor. Şimdi güç sigortası verdik. Kontaktörler devreye girsin. Start'a basıyoruz. Bakın ana kontaktör ile yıldız kontaktör devreye girdi. Buradan sistemi de görebiliyorsunuz. Daha sonra yıldızı iptal etti. Üçgen kontaktörünü devreye soktu. Ne zamana kadar? Herhangi bir süre olmadığından dolayı bizim sistemde stop'a basana kadar sistem çalışacaktır. Stop'a basınca ise sistem duracaktır. PLC ile de yıldız üçgen devresi bu şekilde yapılmaktadır. Bakın şu anda stop bizim X0'a bağlıydı. Burada ışığı yanıyor. Burada herhangi bir çıkışımız yok. Start'a basıyorum.
Önce 0'a ve 1'e çıkış verdi. Yani ana kontaktöre ve yıldız kontaktöre çıkış verdi. Burada da zaten 0 ile 1 rölesi çekti. Röle çekince ana kontaktöre yıldız çektirdi. Daha sonra yıldızı iptal ediyor. Üçgene geçtiğinden dolayı burada 0 ile 2'yi çektiriyor. 0 ile 2'yi çektiriyor. Yani ana kontaktörle üçgen çekiyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Daha sonra stop basıyoruz. Bakın hem input 0'da gidiyor. Elimi stop'tan çektim. Input 0 geldi. Sistem bu şekilde çalışmaktadır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.